Ehl-i Beyt sofrası farklı bir sofra. Bu İmam Ali'nin sofrası, adı ne olursa olsun zaten Peygamber Aleyhisselam Efendimizin nübüvvetinin tamamlanmasıyla Allah velayet kapısını İmam Ali ile açtı. Bu kıyamete kadar devam edecek. Bugün İmam-ı Mehdi Efendimiz de hayattadır. Her ne kadar biz bunu görmüyorsak da belki de bu meclistedir. Onu da bilemiyoruz. Onun için burası maneviyatın merkezidir. Değil mi ki İmam Ali'nin, İmam e, Peygamber Aleyhisselam Efendimizin ilim şehrine, maneviyat şehrine girdi. Şimdi biz bilsek de bilmesek de bu şehrin içindeyiz. Bu maneviyatı telezzüz ediyoruz. Feyzimizi alıyoruz, nasibimizi alıyoruz. E, bu feyzi alan insan olarak e, bunu nasıl izah edeyim ben? Mevlana'ya demişler ki aşk nedir? Ben ol da bilesin demiş. Yani olay bu kadar açıktır. E tabi e, buna hal meclisi deniliyor. Efendim buna e, Allah'ta beraber olmak, Allah'ta yürümek, Allah'ta kardeş olmak, Allah ile olmak. Yani fena fillah, beka billah, beka ender. Bu halleri işte bu meclislerde insanlar yaşarlar. Allah hepimize de nasip etsin diyorum.
Allah Allah.